Bu planla onu durduracağız.
Geldi. Nasıl vurdun? O nasıl bir vuruş? O nasıl bir takip? Bakın. Bakın.
Leo, fiziksel gelişiminde bir sorun var. Üzgünüm, vücudun gelişmiyor. Hayır. Hayalinden asla vazgeçme. Eğer peşinden gideceğin bir hayalin varsa hiçbir şey seni asla durduramaz.
Contini ile karşı karşıya. Messi mükemmel hareketler. Messi, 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 Messi. Messi süper bir gol daha attı Messi. Messi ola.
Harikulade. Her takıma lazım.
Messi mükemmel hareketler. Messi, Messi.
Messi. Messi. Messi. Messi bu adam neyin nesi? Lionel Messi üç sıfır. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle bir adam. Yok. Yok böyle bir adam. üç sıfır. Bu adam neyin nesi dedirten bir adam. Yok böyle bir adam. üç sıfır. Bu adam enteresan bir adam. Gerçekten enteresan. Lionel Messi. Sabaha kadar izlenmesi gereken bir adam. Bıkılmayacak bir adam.
Kıracak rekor kalmadı. Rekorları kendi yaratıyor.
Messi, Messi. Futbolun Messi, ikinci hareket Messi. Messi.
yedi otuz iki, iki kırk dört, bir Allah, bir top, bir kale, top dışarı, önce kaleye sonra direğe. Nasıl kaçar, nasıl kaçar? Akıl almaz bir pozisyon. İnanılmaz. İnanılmaz. Atmak, dışarıya göndermek eminim daha zor.
Profesyonel futbol hayatına son verme kararı aldı.
Peşinden gideceğin bir hayalin varsa hiçbir şey seni asla durduramaz.
Ander Messi'nin mücadelesi. Kazanan Messi bir çalım rakibine. Messi, Messi gidiyor. Messi Contini ile karşı karşıya. Messi mükemmel hareketler. Messi, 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 Messi. Messi süper bir gol daha attı Messi. Messi olağanüstü bir futbolcu.